Merhaba arkadaşlar, Pixels Chapter iki nokta beş yeni görev devam ediyoruz. Arkadaşlar hızlı bir biçimde sağ tarafa doğru Rainbow Caddesi burası. Devam ediyoruz. Bakın burada dişler ve ruh gibi bir şeyler var. Buradan devam ediyoruz ve eski klan binasına doğru yola çıkıyoruz. Burayı komple değiştirmişler. Yeni bir konsept hazırlamışlar. Malum biliyorsunuz Avrupa'da Halloween haftasına giriliyor. Onunla alakalı bir uygulama yapmışlar arkadaşlar. Böyle kara kediler var, zombiler var. Malum biliyorsunuzdur. Şöyle büyütelim. Tamamını görelim. Evet, böyle bir şurada bir ahtapot var, zürafa var. Şurada bir hayalet var. Koymuşlar. Ee, bunların özel bir fonksiyonları yok gördüğüm kadarıyla. Geçiyoruz. Görsellik olmuş. Binamızın içine giriyoruz. Yeni binamız. Tekrardan burada e, görev alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Dental Exchange adında bir görev aldık. Şöyle açıyorum karakteri. Bakın şurada yazıyor görevim. Ee, karakterlerle konuşacağım ve yeni görevimi alacağım. Amacım ne? Yukarıda bir oyunumuz var. Kuru kafaları yakalayalım. Buradan kazandığımız itemlerle kendimize bir yeni hayalet kostümü elde etmiş olacağız. Görevimiz bu. Devam ediyoruz. Yukarıya doğru. Arkadaşlar böyle sırayla tıklarsınız. Görevimiz yeşillere ve mavilere tıklamak, kırmızılara tıklamamak. Kuru kafalar çıkıyor zeminden. Start tuşuna bastığımda çalışmaya başlıyor. Oyun bittikten sonra collect diyorum ve dişleri topluyorum arkadaşlar. Oyun bu. Şimdi sırayla yapalım. Hemen haritanın orta bölümünde duracağım. Mümkün olduğunca yakın yerlerde ki daha fazla e, kuru kafa tıklamış olayım. İşte hedefim kaç tane elde etmek? on üç çarpı dört elli iki tane arkadaşlar. elli iki tane toplamaya çalışacağım. Bir kere de toplayamazsam iki kere de toplayacağım. Her sekiz saatte bir oynama hakkım var arkadaşlar burada. Tıklıyorum. Hemen gövdeye geliyorum. Bakın yeşil. Saat hemen yeşiller daha önemli. Mümkün mertebe yeşil toplayın. Yetişebilirseniz. Dibine kadar gitmek zorunda değilsiniz. Ne kadar yaklaşırsanız o kadar iyi arkadaşlar. Şöyle. Halın civarında durmanız uygun. Kırmızı geçiyorum. Şöyle. Tekrar yeşil.
yirmi bir puan oldu. Gayet iyi. Evet, şöyle yirmi dört. Bunların hepsi kırmızı, es geçtim. Kırmızı. Evet, şurada bir yeşil var. Oraya doğru ilerliyorum. Tabii kısa sürede ulaşmanız lazım. Ters köşelere doğru gittiğinizde yetişemeyeceksiniz. Ee, uzaksa çok da gitmeye çalışmayın. Evet, şöyle. Hadi otuz dokuz. Şöyle. Ve bitti. kırk iki arkadaşlar. elli iki yapmamız gerekiyordu. Yetmeyecek. Ee, şöyle collect diyorum. Alıyorum kırk iki taneyi. Bir sonraki oyun ne zaman? Tam sekiz saat sonra. sekiz saat sonra bir daha geliyorsunuz ve ikinci turunuzu atıp minimum elli iki taneyi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Peki nasıl yapıyoruz? Devam edelim. Şöyle geldiniz. Ee, şuradan bu dört malzemenin her birinden birer tane almanız gerekiyor. Alalım. Şu bir, bu iki, bu üç ve elimde üç tane diş kaldı. on tane daha lazım. Bu da dört olacak arkadaşlar. dördünü aldınız. Güzel. Sonra geliyorsunuz. Şu masaya tıklıyorsunuz. Burayı seçiyorsunuz. Bakın bir tek bu eksik. Create diyorsunuz. altı saniyede üretiyor ve size e, gözleri olan bir bal kabağı veriyor. Bunu aldık. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. E, bunlara para harcamayın, piksel harcamayın. Şunun içinden bir hayalet at kafası gibi bir şey çıkıyor. Giyebiliyorsunuz. altmış beş altmış altı piksel veriyorsunuz. Kapatıyorum. Bu hammer'ı da almayın yanlışlıkla. Hiç gerek yok. E, zaten oyun size bir tane veriyor arkadaşlar. Ücretsiz olarak. Çekiç. Aldığınız bal kabağını bu masanın üstüne koyuyorsunuz. Koyar koymaz size çekiç hediye ediyor. Çekiçle iki kere üç kere vuruyorsunuz arkadaşlar ve içinden bir kum saatine benzer bir şey çıkıyor. Onu aldığınızda e, hayalet kostümü sizin olmuş oluyor. İnventörünüze düşüyor. Bunu da gidip gardırobunuzun içine koyuyorsunuz ve artık giyebiliyorsunuz arkadaşlar. Durum bu. E, göstereyim size son halini. Oculus hesabımı açtım şimdi. Ve üzerimde böyle bir çarşaf var. Halloween'la alakalı. Diğer karakterlerde de görürsünüz oyunda oynarken, devam ederken.
Bu karakterimde mesela şu an hali hazırda yirmi sekiz tane daha diş var ve oynamaya devam edeceğim. Ee, birkaç tane daha bal kabağı kıracağım. Ne çıktığını görürüz. Bilmiyorum devamında ne olacağını ama e, birinci seriyi tamamlayıp burada kırıp da bu kostümü aldığınızda e, görev kapanıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şu anda başka bir görev var. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım. Bu görevi bitirerek de bir puan geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Halloween bittikten sonra da puanları verebilirler. Birkaç gün sonra da verebilirler. Böyle bir etkinlik de var arkadaşlar. Ee, yine burada bir lider tahtası var. E, böyle bir tahta koyduklarına göre yüksek puan yapanlara da iyi bir ödül vereceklerini düşünüyorum. Ee, ilk yüz konulmuş. İlk yüzdeki puan alan kişiler burada görünüyor. Gördüğünüz gibi çeşitli klanlardan kişiler var. Ee, maksimum puan alan üç yüz seksen altı puan toplamış. Ee, bu sıralamada da ilk belli bir sayıya ulaşanlara e, bir hediye daha vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu görevde bu kadar. Ee, herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.